Bağırsak mikrobiyotası özellikle antibiyotikler tarafından çok etkilenmektedir. Antibiyotikler bağırsak mikrobiyotamızı bozan ilk etkenlerin başında gelir. O yüzden gereksiz yere antibiyotik kullanmak çok çok zararlıdır. Antibiyotikler dışında gereksiz proton pompa inhibitörleri kullanmak, gereksiz lavmanlar da mikrobiyotamızı bozabilir. Onun dışında beslenme bozuklukları, bunlar da bağırsak mikrobiyotamızı bozabilir. Özellikle antibiyotikler mikrobiyotayı önemli ölçüde bozar ve mikrobiyota bozulduğu zaman patojen mikroorganizmalar yaklaşık 150 kat kadar artar ve probiyotik bakteriler yaklaşık 1000 kat kadar azalır. Bunun sonucunda disbiyozis denilen bir durum ortaya çıkar. Yani bağırsak bakteri dengesizliği diyoruz buna. Bağırsak bakteri dengesizliği sonucu patojen mikroorganizmalar artar ve bu da bağırsak duvarını bozar. Bağırsak duvarı bozulunca patojen mikroorganizmalar ve bunların çeşitli toksinleri vücudumuza kan yoluyla girerek çeşitli hastalıklar yapar ve ileride kronik hastalıklara davetiye çıkarır. Bu yüzden bağırsak sağlığımız genel sağlığımızın bir göstergesidir. Bu nedenle bağırsak sağlığımıza çok çok önem vermemiz gerekir.